Bugün vatandaşlara Kahramanmaraş yeteri kadar gelişiyor mu diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Geliştiği yönler de var, gelişmediği yönler de var bana göre. Gelişmesi gereken yönler e, mesela genel olarak kültürde bence eksiklikler var. Kültür anlamında insanların gelişmesi gereken noktalar olduğunu düşünüyorum. E, ama e, turistik şey bakımından bence gayet güzel bir şehir. Gezilebilir, gezilebilecek bir şehir veya e, nasıl söyleyeyim? E, gezilebilecek çok şey yer var ama biraz değerlendirilmesi, reklam amaçlı reklam yapılması gerekiyor. Yoksa birçok bence gezilecek noktamız var. Ekonomi anlamda çok güzel bir şehir. Mesela ben diğer şehirleri gezdiğimde e, bayağı mesela ücret olarak çok pahalı geliyor bana Maraş'a göre.
Yeteri kadar gelişiyor. Ama otobüsleri çok fazla. Yeraltı geçitlerinin yapılması lazım. Tramvayların geçmesi lazım. Sadece otobüsüyle taksiyle olmuyor bu işler.
Biraz. Çok değilse de ama belli bir kitlede var tabii ki. Vallahi hangi konularda gelişmeli? Şehrin eksikleri var tabii ki. Yani gelişmede bayağı bir eksikler var. Bir başka bir şeylere kıyaslarsak.
Kahramanmaraş gelişiyor mu?
İşte yani çok geliştiğini de söyleyemem. Ama biraz gelişiyor tabii. Yerinde de durmuyor.
Ee, peki daha çok gelişmesi için neler yapılmalı?
Yani bilmiyorum. Tam emin değilim o konuda ama mesela e, gençler için daha fazla mesela spor için alanlar az bence. Daha fazla yapılabilir.
Hayır, gelişmiyor. Her konuda.
Hayır, gelişmiyor. Aksine daha çok batıyor bence. Yani daha çok e, iş konusunda gelişmesi gerekiyor. Yani şu an işsizlik berbat bir durumda. Herkes işsiz kalıyor.
Peki Kahramanmaraş'ta neler olması gerekiyor? Yani işsizlik Türkiye geneli bir şey.
Ama Maraş'ta daha çok. <laughs> Yani Türkiye'de, Maraş'ta ne olması gerekiyor? Bence gezim yerleri daha fazla olması gerekiyor. Turizme daha çok açılması gerekiyor.
Çok güzel gelişiyor. Allah razı olsun Hayrettin Bey'den. Çok da memnunuz. Çok da güzel görev yapıyor. Köprüler açıyor. Efendime söyleyeyim, alt geçit, üst geçit derken Göksun'a falan, Göksun yoluna güzel hizmet veriyor. Var. Ee, özellikle ve özellikle bu alt geçitleri, köprüleri biraz daha hızlandırırlarsa güzel olur. Biraz trafik çok sıkışıyor.
Gelişiyor. Biliyorum ama her şey gelişiyor yani, şey değil. Belediye başkanımız Allah razı olsun. Daha ne yapsın, daha ne yapsın değil mi? Bizim için çalışıyor, halkımız için çalışıyor.